Şimdi size evimi göstereceğim.
Hilal.
Önce dışarı çıkayım, bekle. Anam, bunların kapısı açık mı kalmış Ömer?
Bakayım.
Kalmamış, bunlar kendileri gidiyor. Neyse.
Dur birazcık sesimi kısayım. Seninkinin de sesini kısabilirsin bu arada çünkü çok da kısma, duyulsun birazcık da oyunun sesi.
Evet. Tam kıstım, bir şeyler yaptım. Burası benim evim.
Hiç gelmiyor.
Burayı Ömer genişletti. Normalde küçüktü. Bu da Ömer.
Dur kafamı çıkartacağım. Kafamı çıkartacağım.
Tamam, bekliyorum. Sünger Bob kare pantolon.
Efendim buyurun evinize girin.
Şimdi evim biraz boş gibi gözüküyor.
Biraz.
Bunları hep aşağı götüreceğim. Ay, bu ne?
Biraz.
Bunları hep aşağı götüreceğim. Sonra şuradaki... Ömer kırdı zaten. Bunları da aşağı götürecektim.
Dur şunları göstereyim.
Göster. Bunları köylüden çaldım hep. Bunları. Bu demir kesme aleti. Merdiven falan yapılıyor.
Taş kesici ismi ama neyse.
Yukarısı da camdan. Şimdi sizi şeyime götürüyorum.
Ben severim candan.
Sandık odama. Burada gördüğünüz üzere bir sürü demirim, bir sürü kömürüm, bir sürü altınım. Bir de nether incim var.
Nedir incim?
<laughs> Nether inci. <laughs> Ender incisi. Diamond'ım da var ve zümrüdüm de var.
Ender incisi.
Bir de bana ham bakırı sen mi attın bana?
Öyle de şimdi reklam geldi bir tane. Neyse. Evet.
Hı, tamam. Şimdi şurada yemeklerim var. Benim çok fazla hayvanım olduğu için buğday çok işime yarıyor. Bu da Ömer.
Madenciler Derneği'ne katılmak ister misiniz efendim?
Burada da çapalarım falan var. Bunlara ne deniyor? Neyse işte onlardan var.
İşte onlardan. Neyden bahsediyorsun ya ben bakayım.
Burada da bir sürü büyülü kitabım var. Altın elmalarım, altın avuçlarım var.
Ne? Büyülü eşyalar.
Anahtarlarım ve iksirlerim var. Bu burada. Buraya da boş, yani fıçı bunlar. Bunları da gittiğimiz bir yerden çalmıştım. Güzel gözüküyor diye. Burası, burada da öylesine ıvır zıvırları koymuşum. Hatta bunu da buraya koyabilirim. Boş zaten. Burada da ay heh. Burada da işte topraktır, yündür ve taştır. Onlardan var. Ya <laughs> ne yapıyorsun?
<laughs> Fış fış kayıkçı.
Burada da hani yatak. Bundaki yatakları hep köylülerden çaldım. Bir de odundur. Bir de odundan yapılan malzemeler var burada. Şimdi birazcık
Reklam gelirse söyle şeyi kapatayım videoyu.
durdururum, tamam. Şimdi birazcık hayvanlarımı beslemeye gidelim birlikte. Bu arada benim obsidyenim var ve Nether'a gideceğim. Yani artık çok büyük bir insanım.
Reklam gelebilir söyle.
Bu arada şurada da elmas... Ay.
Ve ben niye görmedim?
Reklam molası verdim. Burada da elmas zırhlı atım var. Hadi atım gidelim, binelim. Bindim. Hadi gidelim atım.
Ah, şeyi aldım mı? Ha, bağlıymış ki at.
Dur alayım ben. Tamam çıkıyorum.
Ben aldım. Burası benim köylülerden çaldığım tarlam. Ay vurma hayvanıma. Şurada bir yerde de aha şurada da şuradaki.
Pardon pardon.
Bunun adını bilmiyorum. Aha şunları da almışken alayım bari.
Bakayım ne? Ne o?
Kurdum var. Bu da benim kurdum kurdum.
Neyden bahsediyorsun ismini bil. İsmini bilmiyorum derken neyden bahsediyorsun?
Kurdumun adının ismi yok, onu diyordum yani.
Ha.
Burası da köy.
Köy. Yağmur yağan bir köy. Bir saniye dursana be.
Hı. Ah sen koyun değilsin ki. <laughs> Neyse koyunlara gerek yok.
<laughs> Beni koyun zannetti.
Şöyle meşalem var. Hadi gidelim atım. Birazcık koyun besleyeceğiz arkadaşlar. Benim koyunum var da bir sürü. Ay nasıl atlanıyor lan bununla? Heh. Tamam. Koyunlarım. Burada rengarenk koyunlarım var. Şu da benim eski evimdi ama Creeper patlattığı için artık eski evim olarak kaldı. Böyle.
Aşağıdaki bloklar vardı, oraya ablamla dızladık.
Evet çünkü blok bloktur yani.
Blok blok dediğin de nedir gülüm?
Bundan nasıl atlıyor? Bundan nasıl çıkıyorum? Bundan nasıl çıkacağım?
Zıplayarak.
Hayvandan nasıl çıkılıyor? Heh. <laughs> Sen mi bindin? <laughs>
Kaçırdım, güle güle. Annem beni çağırıyor bir saniye. Efendim anne.
Gelin hayvanlarım sizi besleyeyim.
Tavus kuşu.
Ben bunları besliyorum. <laughs> Ay Ömer 4 dakikalık video oldu ya, bayağı uzun.
Ben de ablamın atını kaçırdım. Bayağı uzun sürdü benim kanaldaki videolar.
Şimdi hayvanlarımı besliyorum. Sonra bunlar ay ya, pardon, ya çıksana şuradan. Ya çık, besleyemiyorum. Üstüne basılı tutunca besleniyordu normal. Sen toksun o zaman. Heh, evet. Sonra büyükleri öldürüp küçükleri bırakıyorum. Çünkü çok fazla büyük oluyor bu sefer. Ve üf, gidin şuradan ya. Git al besle. Gel. Sen de besle. Sen beslenmişsin. Sen de besle. Sen de besle. Sen de besle. Kendine görünmezlik bastı. Ama benim de görünmezliğim var. <laughs>
Ben senin görünmezliğin yok, sen gözüküyorsun.
Nasıl?
Bildim.
Aa, görünmezlik. Ben de gece görüşü vardı, doğru. Biraz olabilir öyle şeyler. Besledim. Beslen. Beslen artık. Sude. <laughs> Neyse bu kadar yeterli. İşte böyle hayvanlarımda. Aç yazıyor. Açtım. Ay. Açamadım ki. Neyse.
Abla atını niye serbest bıraktın? Kaçıyor işte.
Nerede atım? Sende mi?
Ben de değil.
Ya ne yapıyorsun? Hayvanım kaçıyor. Salak. Hem mal üstündesin, görünmezlik var sende. <laughs>
<laughs> Daha yeni hatırladı.
Mal ya. <laughs> Bir de öyle bir kaçıyor ki deli dana gibi. <laughs> Aç yazıyor. Aç ne?
Onu ben de bilmiyorum. Sanırım
Hadi gel deneyelim. Gel.
eşekle karıştırdılar sanırım. Eşekte çünkü şey basabiliyorsun.
Dur dur. Aç yazılıyor. Dur.
Şu an aç yazmıyor.
Çünkü ben binde değilim.
Bin yapsana bir, merak ettim ne oluyormuş.
Dur, hayvanına yemek getiriyorum. Hayvanın canı azalmış.
Hayvanıma vurursan tabii ki de canı azalır.
Hayır, ben vurmadım. Elim vurdu.
Canım hayvanımı görüyorsunuz.
<laughs> Elim vurdu.
Altın, ay diamond bir zırhı var.
Like diamond, diamond.
Ay yanlışlıkla ben de vurdum.
Öyle bir şarkı yok muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Hayvana yanlışlıkla ben de vurdum.
He abla?
Getir artık şu hayvanımı besle. Evin içine mi gireyim illa?
Hadi getir.
Ne istiyorsun?
He, eğer var mı?
Ay.
Eğer. Heh.
Eğer var.
Tamam aldım.
Sandıkta var.
Aldım aldım.
Hadi kaçalım. Ay kaçamadım.
Ne kaçıyorsun?
Niye kaçamadım?
Abla uçan bir altın elma var.
Besle hayvanımı.
Yiyecek mi koçum?
Full oldu.
Tamam. Altın elma yiyormuş abla sadece.
Nasıl çıkılıyor bundan ya? Ben bunu...
Shift var ya, eğilme tuşu.
Heh tamam.
Ona iki kere bas.
Bin. Bin sen.
Tamam biniyorum. Bindim.
Şu an aç çıkmıyor. Bin yazıyor. Binmedin ki.
<laughs> Yasa.
Neredesin salak?
Ben at gördüm. Atı evcilleştireceğim.
Ya tövbe estağfurullah. Gel o zaman bağlayayım seni.
Benim atım da dene. Benim atım da dene. Beni göremezsin sen şu an.
Artık videoyu kapatabilirim.
Hayır kapatamazsın, izin vermiyor falan diyormuş. Kapatıyorsan kapat.
Çünkü ben Nether'a gideceğim. Evimde böyleydi işte.